Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsun kankalar arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar Graph of History üç gelecekti bugün. Bazı sıkıntılar yüzünden gelemedi maalesef ki. Ben de dedim ki bra- e, video gelmesi gerekiyor kanala. Brawl Stars'a geçtik. Brawl Stars'ta devam ettiğimiz yerdeyiz de iki x yeni görevler falan da var. Bakalım ne verecekler bize. Tekliflerden sushi var. İyi. Güzeldir valla. Hiçbir şey çıkmıyor. Tek acı yani. Acı hiçbir şey yapmıyor ki. Yapsa belki keşke. Tekrar acı. Arkadaşlar bunun taktiği var mı? Taktiği varsa bir yorumlara yaz, yazar mısınız? İki. Hiçbir şey çıkmadı. Acı. Çılgın acıymış. Niye kostüm gelmiyor ki? Hiçbir şey gelmedi ya. Arkadaşlar bunun taktiği varsa yorumlara yazar mısınız? Bin kupa olmuş. Çok açamaları açacaktık. Ender, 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 halen de Ender. Değişmez. Anladım. Tamam o zaman bugün şey yeni aşamalı aşamalıyı açalım. Oynayalım pardon. Oyna diyeyim. Aşamalı kasacağız bugün. İyidir. Bu beni de bu beni de al, alalım. Başka hiçbir şey kalmadı. Devam ki. Hmm. Ne? Burada güzel bir ne gider? Bastırdı gider. Neyse şu.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Dikdörtlük ya.
Follow my lead. <laughs> Suckers. I'm only joking.
Hadi bakalım. Yok olmuyor. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Stop the hate. Surprise!
Olmadı ya.
Spoiler alert!
Hem can basıyor.
So big.
Aksesuarı kullanamadık. Bu kadar.
I might be a joker, but I'm nobody's fool.
İyi, güzel. Süper ender geldi. Ender geldi. Ne yapalım, ne yapalım. Bakayım. Aksesuar tam güzel. Burası Darli. Bastırlık bir tane. Çek kendini. Daha iyidir. El Primo güzeldir, güzeldir. Sürpriz video da yalan oldu. Arkadaşlar ee, ha, hafta sonu tek cumartesi video gelecek. Tek pazar günü video gelmeyecek. Yani söyleyeyim. Ver topu. At ya. Al. Güzel pasta ya. Ay golünü engelledim ya. Pardon kardeşim.
O kadar hızlı mıydı? Ben hiçbir şey görmedim ki. Oha, o kadar. Arkadaşlar hiçbir şey görmedim. Klasik sıcak sıcak bölge. Burada bastır alınır ya. Rahat bastır alınır. Sıcak bölge. Tamamdır. Şuraya kadar. Tamamdır. Hiçbir şey yapamazlar bile. Kalkan açtım size. Hadi hadi hadi. Apa. Aga be, öldük. Ama kazandık. Bonus iki. Bronz iki pardon. Bronz iki güzeldir. Devam edeceğiz. Hepsinden devam edelim. Burada Piper. Direkt Piper. Rekan yedi. Piper'ı seçti. Senin de karakterin var ki bakacaktım da. Neyse kendini seç. Hayır ya, seç seç seç. Bastır seç, bir şey seç. Of be. Ya Piper ben seçmem gerek. Burada ne seçilir ki? Edgar.
Hepimiz bronz biriz.
Back on the grind. Back on the grind.
Evet, Galatasaray. Ben buraya kadar gelmiş. Siz buraya kadar gelmiş. Ya gelseniz kardeş. Gelmeyin. Ayıp ediyorsunuz. Peki.
Leave me alone. So unfair.
Ay öldüm ya. Şimdi taktiğimiz hala devam ediyor. Hayır ya. Yenildik. Tamamdır, bu bir.
Wow, hardcore.
Bu iki. Seni işaretledim. Yok oluş. Üç kişiyi ben yok ettim. Bu kadardı. Tek bir şans verilmesi gerek. Tek bir şans. Şans, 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 şans. Hayır.
C E O of Brawl Stars.
Hayır ya, iki taraftan da bir bok şeyler var yani. Arkadaşlar, Graph Story üç pazartesi gelecek. Pazar günü video yok maalesef. Shorts atabilirim tek. O da tek. Ve maalesef yenildik bunlar yüzünden. Arkadaşlar yüzünden. üç kişiyi ben tek başıma yok ettim. Bunlar üç kişiyi tek İblis tek yok etmiş. Başkası yok. Piper burada alınır da güzel oynanırsa alınır. Güzel oynanmazsa niye alınsın ya Piper? Ben fena oynarım Piper mesela. Direkt Piper, direkt. Direkt. Bak, bak ne seçeceksin biliyor musun? Heh, aferin. Hiçbir şey seçmesen de bir şey olmaz. Kötü bir şey seçsen bile bir şey olmaz. Oynayalım yani.
Tamamdır. Bu bir. Bu iki. Ana. İkincisini vuramadım. Bu iki dedim. Bu üç. Bu da dört. Direkt oradasın. Hadi bakalım. Biz yenebilecek mi bakalım. Oy. <laughs> Bak direkt koşacağım, o diğer tarafa atlayacağım direkt. Hiçbir şey yapmayacağım. Ya hayır ya. Ben bunun A F K olduğunu bildiğim için bir şey yapmadım. Ama Allah'tan hala burada yaşayanlar var. Hadi hadi bastır. Bastır sen saldırsana o taraf, o taraf, o tarafta. Kardeşim. Ya Leon o tarafta değil ya. Hala o tarafta zannediyorlar. Görünmez olabiliyordu, aptal değil. Allah. Hı. Şükür. Dünyanın sonu geldi. Allah Allah. Hiçbir şey gelmiyor. Niye hiçbir şey getirmiyorlar ki? Buster seçin. Bak Buster seçin. Güvenin bana. Ben Buster'ı seçmem gerekiyordu aslında. Hayatım. Bak sen de Buster seç. İkinizden biri Buster seçsin. Hayır ya. Buster seç. Hiçbiri Buster seçmedi. Şimdi yenildik dememiz gerekiyor. Çünkü Buster güçlü bir karakter diyeceğim de onlar da Buster seçmemiş. Yani bize bize uygunlar. Evet. Amber yok. Hop. Hop.
Şöyle. Hadi. Ben burada saklan. Uy. Bitti bu savaş. Oo. Oo. Korkuttun beni. Boom. Diyerek yok ettim.
This ain't my first rodeo.
Bitti bu kadar. Hadi gel. Hadi gel güzelim. Hadi ya. Hop bitti. Bu kadar. Hayır. Artık zarar vermeniz gerekiyor. Hiçbir zarar veremiyorduk ki. Ciddiyim yani. Hadi gel. Gelmedi. Gelmem gerekiyordu. Hayır. seksen yediye seksen üç. Çok fena. Hayır hayır ya hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bastır alın dedim. Arkadaşlar bu uzun video ödül avı ne alabilirim? Edgar alabilirim. Arkadaşlar bu video uzun olacak çünkü pazar günü video olmadığı için bu video biraz uzun olacak. Ondan bir on dokuz dakikalık olacak bu video tahmini. yirmi dakikadır kayıttayım. Ya bunun editteyken kısaltırız.
Hadi bakalım. Yenileceğiz. Bakın. Tekrar yenilme şansımız var. Yenilme şansımız da hala var. Ya bir sus ya sen. Orada birisini sıkıştırmışlar, öldürüyorlar, öldürüyorlar. Yani hiçbir şey yapamayız, hiçbir şey. Ya hayır ya. Siz de biraz yok olduk ya, hiç. Yenildik hatta. Ya hayır, ikisini de ya ikisini de öldürebilirdim yani. Ya yaklaşın biraz, yaklaşın. Ya Piper uzaktan vurucusun, anladık da. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dakika, bunu alayım. Tamam. Teşekkürler. Hiper şarj da geliyor. Bakalım neye hiper şarj. Edgar'a bir hiper şarj geliyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.